Gel, gel bu tarafa gel. Buradan Aziz Kocaoğlu'na sesleniyoruz. Burası Üzümcü İlkokulu'nun önündeki Saim Çıkrıkçı Caddesi. Burası İzmir'in merkezi. Allah rızası için şu vatandaşlarımızın aylardır, yıllardır bütün sokaklarımız bu şekilde. Esnafların hepsi tozdan, dumandan şikayetçi. Bize rica ediyorlar, sesimiz olun diyorlar. Biz de onların sesi olmaya gayret ediyoruz. Size oy veren insanlara yapmış olduğunuz hizmet bu mu? Sayın Aziz Kocaoğlu.
Sayın Kıloğlu.
Allah rızası için şu vatandaşın şu çektiği sıkıntıyı görün. Şu milletin arabalarını, belediyenin arabası. Çek kardeşim.
Ya bu Allah belasını versin ya.
Şunu çek. Çek kardeşim, çek ya.
Bu ne ya?
Çek ya. Çek. Şu yollara bir bak ya. Çek şuraları. Boydan boya ya. Boydan boya. Şu bizim milli servetimiz, vatandaşın malı. Her gün burada bir sürü insanın araçlarının amasörleri kırılıyor, alt takımları kırılıyor. Bu mu? Belediyecilik hizmeti bu mu Aziz Kocaoğlu? Allah rızası için yeter artık. İzmirli vatandaşlarımıza hizmet edin. Trafik sorununu çözün. Yol sorununu çözün.